4, si, do, re, si. Biraz daha tiz, re, mi, fa, re. Do, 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 si, la, si, re, mi, fa, sol, re, do, si, la, sol. 2, 3, fa, mi, re, do, si, la, si, do, la. Ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve do ve 2 ve do. Ha. La, la, si. Ben keman öğretmeni Hale Yılmaz. Kemana ilgi duyan, keman öğrenmek isteyen okul çağındaki çocuklar ve her yaştan yetişkinler kurslarımıza belirli dönemlerde başvuruda bulunabiliyorlar. Derslerimiz teorik ve teknik altyapıda ilerlemekte. İlk başta derslerde işte keman tutuşunu, arşe tutuşunu yani keman yayı tutuşunu, kemanda ve arşede duruş tutuş pozisyonunu öğreterek, boş tellerde arşe çalışması yaparak başlıyoruz. Daha sonra parmak basma çalışmalarıyla ilerleme kaydediyoruz. Zaman içerisinde öğrencinin gelişimine, yeteneğine göre de devam ettiriyoruz dersleri. Öğrenciler derslerde aldığı eğitimleri aynı zamanda sahnede seyirci karşısında sunabilsinler diye de onlara gerek sınıf konserlerimizde gerek çeşitli festival ve etkinliklerimizde, sezon sonu kapanış törenlerimizde sahne almalarını sağlıyoruz. İster hobi amaçlı, ister profesyonel odaklı olsun, kemanı arzulayan, kendisine kişisel gelişimine katkıda bulunmak isteyen herkesi keman derslerine bekliyoruz.
Ben Gönül Hoşgör, kemana yetişkin bir yaşta başladım. Bu yıl 12. yılıma girdim. Keman disiplin gerektiren bir enstrüman. Ben çok severek geliyorum, çalıyorum, keyif alıyorum ve herkese de tavsiye ediyorum.